Hocam, haksızlığa bakış açınız ne?
Birinin sana haksızlık yapması, kötü davranması, kötülük yapması, senin işini engellemesi, paranı çalması, hırsızlık yapması, daha milyonlarca şey sayabilirim sana. Bu onun suçu, senin suçun değil. Ama senin buna ses çıkarmaman, senin duruşunun olmaması senin suçun. Bence sen bir olay yaşadığında, bir şey olduğunda, hani hep deriz ya politik davranalım, aman hiç kimseyle kötü olmayalım, dünyanın en kötü şeyidir aslında. Kişiliğinin olmaması gibi bir şeydir. Ama hakkını aramak, ona ses çıkarmak, bir şeyler söylemek, kendi fikrini söylemek ve onun fikrini de dinlemek, neden yaptığını öğrenmek. Ondan sonra ona göre o kişiye değerini, notunu vermek işte senin suçun. Sen böyle bazı olaylara, kişilere sessiz kalırsan hayatın boyunca hep buna benzer olaylar yaşarsın. Bir döngüye girersin. Ya derler nasıl olsa bu sesini çıkarmıyor. Aman hiçbir şeye ses etmiyor. Aman işte bize karşı duruşu yok. Biz ne desek o zaten her şeyi yapar. İyilikle bize devam eder, iyilik yapmaya devam ederler ve sürekli seni ezmeye çalışırlar. Ve sen asla ve asla bu hayatta mutlu olamazsın. Ve hep fedakarlık yapıyor ve fedadan kar etmeye çalışan ama bir gün geldiğinde de insanların niye yaptın ki, yapmasaydın diyeceği tip olursun. Bunu asla unutma.